Esselamu aleyküm ve rahmetullah, aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Eş'ari ve Maturidi itikadına sahip olan alimler ehli sünnet midir? Mesela İmam Nevevi'nin Eş'ari ve Maturidilerin bazı görüşlerini aldığı söyleniyor. Bu alim ehli sünnet midir? Kitapları okurken dikkat etmemiz gereken şeyler var mıdır? Kardeşler, Eş'ariler ve Maturidiler hakkında İslam ulemasının sözleri vardır, ihtilafları vardır. Eş'ari ve Maturidiler ele alınırken makalat kitaplarında, yani İslam tarihi, fırkalar tarihi, fırkalar, dinler ve fırkalar tarihi kitapları iyi analiz edilmeli. Makalatül İslamiyin, El-Fisal Beynel Mileli ve Nihal, El-Farku Beynel Firak kitaplar, bu, bu alanda yazılmış kitaplar var ve her fırkanın itikadları yazılmış. Eş'arilerin usulleri, ilkeleri, Havariclerin ilkeleri, usulleri, Mu'tezilerin ilkeleri ve usulleri. Bu şekilde kardeşler bu kitaplar bunun için yazılmış. Onun için bir insanın eş'ari olabilmesi için eş'arilerin usullerinde eş'arilere ittifak etmesi lazım, birleşmesi gerekir. Bir insanın mu'tezile olması için Mu'tezile'nin usullerinde Mu'tezile'ye muvaffakat etmesi gerekir. Usulül hamse, beş usul. Bir insanın harici olabilmesi için haricilerin usullerinde haricilere muvaffak etmesi gerekir. Bir insanın cebriye, bir insanın mürciye olabilmesi için bir insanın cebriye ve mürciyenin usullerinde cebriye ve mürciyeye muvaffakat etmesi gerekir. Öyle bir dünyada yaşıyoruz ki kardeşler, bir insan birini sevmediği vakit veya bir insan birine muhalefet ettiği vakit ya ona harici diyor, ya ona mürciye diyor, ya ona mu'tezile diyor, ya ona eş'ari diyor. Cehaletle, cahillikle kardeşler konuşuyorlar. İmam Nevevi'ye Eş'ari diyen, İmam Nevevi'ye Eş'ari diyen, İmam Nevevi'nin Eş'ari olduğuna inanan, İbn Hacer'in Eş'ari olduğuna inanan cahil bir adamdır. İlimden zerre kadar, zerre miskal bir payı yoktur kardeşler. İbn Hacer, İmam Nevevi, Beyhaki gibi ulemayı Eş'ari kabul eden bir adam cahildir. İlimden zerre miskal bir şey anlamamıştır. Ne Nevevi anlamış, ne Eş'ari'yi anlamış, ne İbn Hacer'i anlamış, ne Eş'ari'yi anlamış, ne Beyhaki'yi anlamış, ne Eş'ari'yi anlamış, ne de Maturidi'yi anlamış kardeşler. Bunu net bir şekilde söyleyelim. Bu birinci sırada bilinmesi gereken bir hakikattir. İki, Kardeşler, Nevevi rahimallahu teala değil, bütün alimler kullu sahibu kullu sahibi kavlin yukbelu kavluhu ve yurad. Her söz sahibinin sözü alınır da reddedilir. İlla kavli illa kavlu sahibi hadal kabr, şu kabrin sahibinin sözü hariç. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kabre gömülürken masumiyeti de kendisiyle beraber toprağın dibine götürmüştür. Sahabe, tabi'in, etba'u tabi'in, dört mezhep imamı, hiçbir alim hatadan soyutlanmamıştır. Hatadan korunmamıştır. Herkes hata yapabilir. İslam uleması Şafii, Hanefi, Hanbeli, Maliki, kavlu sahabe, sahabe sözü dinde delil midir, hüccet midir? Sahabenin görüşü bağlayıcı mıdır? Sahabe nakil değil. Nakil yaparsa, peygamberden aktarırsa inanırız. Ama kendi içtihadını, kendi görüşünü zikrederse almak zorunda değiliz kardeşler. Şafi rahimallahu teala kavlul kadim, kavlul cedid. Eski görüş, yeni görüş. Eski görüşünü terk edip yeni görüşle amel etmiş. Onların daha doğru olduğuna inanmış. İmam Ahmed rahimallahu teala ehl-i sünnetin en büyük imamlarındandır. Şeyhülislam İbn-i Teymiye'nin Mecmu'ul Fetavasını okuyun. Bir yerde İmam Ahmet'ten beş görüş, beş farklı görüş aktarıyor. Bir yerde üç görüş aktarıyor. Birbirlerine zıt, birbirlerine muhalif. Bir alim hata yapabilir. Sonradan dön- dönebilir. Bunda la besebi, bunda sorun yok. Alimin hata yapması, yanlış beyanatta bulunması ayrıdır. Bir alimi içinde bulunmadığı bir mezhebe nispet etmek ayrı bir şeydir. Nevevi rahimallahu teala Müslim'in şerhinde El-Minhac fi şerhi Müslim İbni Haccac, Minhac'ın şerhinde isim ve sıfatlarda kardeşler hata yapmış ve Nevevi isim ve sıfatlarda Müslim'in şerhinde hiçbir şekilde baz alınmaz. Doğru. İbn Hacer rahimallahu teala Fethül Bari bi şerhi Sahih'il Buhari, orada Babul İman, Kitab-ı Tevhid, buralarda isim ve sıfatları tevil etmiş ve bundan dolayı hata yapmış. İbn Hacer'in isim ve sıfat meselesini yapmış olduğu hatalarda İbn Hacer'e itibar edilmez. Huz ma safa da'ma keder. Safi olanı, temiz olanı al, bulanıklığı terk et.
Ama İbn Hacer muhaddistir. İbn Hacer yerin doğusunda ve batısında bulunan Selefi olsun, Hanefi olsun, Şafi olsun, Maturidi olsun, Eş'ari olsun, İmam Ahmed'in mezhebini mezhep edinen olsun, İmam Şa- fark etmez, istisnasız bütün ümmetin alimleri İbn Hacer'i imam kabul etmiş, İbn Hacer'i baz almış, İbn Hacer'i kendi zamanında Ehl-i Sünne vel Cemaa'nın hadis meselesinde imam ve emirül müminin kabul etmiştir. Nevevi rahimehallah Teala, İslam uleması, onun isim ve sıfatlarda hata yaptığını söylemeyle beraber Nevevi'nin dört mezhep uleması Hanefi, Şafi, Hanbeli ve Maliki, dört mezhep ulemasından İmam Nevevi'nin imam olduğuyla alakalı, alim olduğuyla alakalı, zühdünde, imametinde, ilminde ittifak edilen bir alimdir. İsim ve sıfatlarda hata yapmış. Rahimehullah ve rahime İbn Hacer ve sairel ulema. Allah ona da, İbn Hacer'e de, hata yapan diğer alimlere de, bize de merhamet etsin. Hata herkes yapar. Ama kardeşler, hadsizlik ayrı bir şeydir. İmam Nevevi isim ve sıfatlarda hata yapmıştır zaten. Ulema bunu söylemiş. Denilmiş ki İbn Hacer rahimallahu teala Müslüme şerh atarken, ilim, ilim talep ederken, ilim talebeliği döneminde Müslüme şerh atmış. Ve dolayısıyla Kadı İyad'ın İmam Müslim'in sahihine yapmış olduğu şerhi direktmen okumuş, taklit ederek onun görüşlerini aktarmıştır. İçtihada, tahkika, araştırmaya girmeden Kadı İyad'ı taklit ederek bu şekilde yazmış. Daha sonra kardeşler İbn Attar radıyallahu anhu İmam Nevevi'nin talebelerindendir. İmam Nevevi ile aynı odada altı yıl beraber yatmış. Bu yatakta, bu yatakta, aynı odanın içinde. İbn Kayyim, İbn Teymiye için neyse İbn Attar da İmam Nevevi için öyledir. İbn Attar'ın akidesine baktığımızda isim ve sıfat meselesinde sahabe tabi'in, etba tabi'in gibi tevil etmeyen bir alimdir. Bu adam ilminin tamamını Nevevi'den almış. Deniliyor ki İmam Nevevi'nin itikadı İbn Attar'ın itikadıyla aynıdır. Daha sonra kardeşler ben kısmen bir araştırma yaptım. Yani ilim talebeleri Google'ye yazarlarsa cüz'un fihi i'tikadun Nevevi, İmam Nevevi'nin itikadını barındıran bir klasör, bir cüz görecekler. İmam Nevevi vefatına doğru akideyle alakalı bir risale yazmış.
Cüz'un fihi i'tikadun Nevevi, İmam Nevevi'nin itikadının bulunduğu bir kitap, bir kitapçık. Orada Nevevi isim ve sıfatlarda selefin görüşüne müracaat ettiğini görecek biiznillahü teala. Fakat kardeşler, bir insan görsün, hadi diyelim bunu araştırdı, sonradan bunu gördü. Görsün veya görmesin. Adalet esastır kardeşler. وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَى أَلَّا تَعْدِلُوا. Bir kavme olan kininiz, bir kavme olan nefretiniz sizi onlar hakkında adaletsiz bir söze sevk etmesin. İ'dilu hu akrabu littakva. Adil olun. Bu takvaya daha uygun olandır. Mümin adil olmalı. Sözünde adil olmalı. Şahıslar hakkında adaletli olmalı. Adam okuyor bir kitap veya kendisi seleftir. İsim ve sıfatları tevil etmiyor. Ondan sonra Harbül Kirmani'nin kitabını okuyor. Harbül Kirmani'nin seleften Cehmiye hakkında isim ve sıfatları tevil eden, reddeden Cehmiye hakkında getirmiş olduğu bütün kavulleri getiriyor. Eş'ariye, Nevevi'ye, İbn Hacer'e vuruyor. Harbül Kirmani bir peygamber gibi sözü hiçbir şekilde reddedilmeyecek gibi aktarılıyor. Bir adamı tekfir ederken, bir adamın sapık olduğunu söylerken Harbül Kirmani baz alınır mı kardeşler? Tekfir için ayet gerekmiyor mu? Tekfir için hadis gerekmiyor mu? Tekfir için icma gerekmiyor mu? Harbül Kirmani de İmam Ahmed'e ittiba etmiş, selef ulemasının görüşlerine uyan bir alimdir. Harbül Kirmani Ebu Hanife hakkında konuştuğu vakit Harb izâ kâle hazami fasaddikuha fe innel kavle mâ kâlet hazami. Harbül Kirmani söylese artık konu, konuşma bitmiştir. Artık yorum bitmiştir. O adam gavurdur. Bitmiştir mesela. İmam Nevevi, İmam Ebu Hanife hakkında Harbül Kirmani şöyle söylemiş. Alimlerden aktarmış, böyle yapmış. İmam Nevevi hakkında bu alim böyle söylemiş. Bitti. Alimlerin alimler hakkında bir alimi bir alim hakkında sözünü duyduğu vakit araştırma yok, tahkik yok, başka alimler ne demiş yok, bu adamın bu görüşü doğru mu yok, tespit edelim yok, tahkik edelim yok. Başka alimler bunun hakkındaki görüşleri değerlendirirken ne demişler yok. Harbül Kirmani söylemişse ben öteye gitmem, bu adam böyledir. Bu cehalettir, vallahi bu cahilliktir kardeşler. Vallahi bunun adı cehalettir. Ulema birbirleri hakkında konuşabilir. Şeyhülislam İbn Teymiye'nin Sofiler tarafından Ar-Raddu alel Bekri, Bekri'ye reddi yazmış. Sofidir. Ama Bekri, Bekri tekfir etmiyor fakat Bekri Şeyhülislam İbn Teymiye'nin kafir olduğunu söylüyor. Şimdi biz ne yapacağız? Sofiler bu adamı dinledi. Şeyhülislam gitti. İbn Kayyim gitti. Böyle olur mu kardeşler?
Şafilerden bir adam, Hanbelilerden bir adamı hedef almış. Böyledir, böyledir, böyledir. Bu olur mu kardeşler? Biz bir alimi ele alırken İslam ümmetinin genel alimleri bu adam hakkında ne söylemiş? Bu adamın görüşleri hakkında ne söylemişler? Burası esastır. Ebu Hanife Hicri yüz ellide vefat etmiş. İmam Malik ondan sonra yaşamış, vefat etmiş. İmam Şafi ondan sonra vefat etmiş. İmam Ahmed ondan sonra vefat etmiş. Süfyan İbni Uyeyne ondan sonra vefat etmiş. İshak İbni Rahvey ondan sonra vefat etmiş. Yahya İbni Ma'in ondan sonra vefat etmiş. Siyer Alem-i Nübela Ebu Hanife hakkında alimlerin görüşlerine uzun uzadıya yer vermiş. Detaylı yer vermiş. Bakmıyor adam, Harbül Kirmani böyle söylemiş, mesele bitmiştir. Harbül Kirmani Bakara'dan bir ayettir kardeşler. Alim olabilir, ehl-i sünnetin imamı olabilir. Hata yapabilir kardeşler. Bu cahilliktir, bu cehalettir. Bu hamakattir kardeşler. Böyle bir ilim olmaz. Bir adamla ümmetin imamı heder edilmez. Harbül Kirmani ile Ebu Hanife'yi yan yana koysan yirmi tane Harbül Kirmani Ebu Hanife etmez. yirmi tane Harbül Kirmani İmam Ahmed etmez. yirmi tane Harbül Kirmani İmam Malik etmez. Değerlendirme yaparken kardeşler adil olun. Allah'tan korkun. Ulema ne demiş? Genel ümmetin alimleri bir adam hakkında ne demiş? Ona bakın. Bizim hocamız İmam Nevevi'yi tekfir ediyor. Senin hocan cahildir. Senin hocan zerre kadar okumamış. Bir kitabı okumuş. Onun beyni de aklı da o kitaba bağlıdır. Ötesine gidememiş. Okumamış, cahildir. Diyeceksin ümmetin alimleri ne demiş? Hanefiler, Malikiler, Şafiler, Hanbeliler İmam Nevevi hakkında ne demiş? Muhaddisler, usulcüler İmam Nevevi hakkında ne demiş? Bunlar İbn Hacer hakkında ne demiş? Beyhaki hakkında ne demiş? Buna bakacaksınız kardeşler. Bir memlekette bir adam çıkıyor, Harbül Kirmani böyle demiş. Bilmem işte Daraqutni böyle demiş, Hatibül Bağdadi böyle demiş. Bir ayet gibi, bir hadis gibi, bir icma gibi aktarılıp bir imamın hedef alınması bir cehalettir kardeşler. Allah'tan korkun kardeşler. Ulema hakkında konuşurken Allah'tan korkun. El ulema verasetul enbiya. Alimler peygamberlerin varisleridir. Alimlerin eti zehirlidir. İnsan onu yedi mi helak olur. Dikkat edin kardeşler. Rabbim Celle ve Ala dillerimizi alimlerimize karşı, ulemamıza karşı muhafaza etsin. Allahümme amin. Ve sallallahu ve sellem ve bareke ala nebiyyina Muhammed.